Sevgili seyirciler, Doğa Koleji tarafından Elazığ'da bir ilk gerçekleştirilerek öğrencilere tezhip ve minyatür kursu veriliyor. Unutulmaya yüz tutan meslekleri öğrencilere öğretmeye çalışan okul hem öğrencilerin eğlenmesine hem de eski sanatların gün ışığına çıkmasını sağlıyor. İşte zor ama bir o kadar da eğlenceli olan tezhip ve minyatür sanatı.
Özel Doğa Koleji Elazığ'da ilklere imza atmaya devam ediyor. Doğa Koleji kurucusu Osman Elçi'nin destekleri sonucunda Elazığ'da bir ilk yapılarak okul öğrencilerine cumartesi günleri tezhip ve minyatür kursu veriliyor. Peki nedir tezhip ve minyatür sanatı? Nerelerde kullanılır? İşin uzmanı Özel Doğa Koleji resim işi öğretmeni, tezhip ve minyatür sanatçısı Zeliha Taner cevaplandırıyor.
Tezhip sanatı da Arapçada altınlama, altın işleriyle süsleme. Genelde Kur'an-ı Kerimlerin ilk sayfalarında kullanılır, fermanlarda bu tarz çalışmalar yapılıyor. Daha sonra minyatürde de tezhip karışımı çalışmalar yapılmakta. Doğa Koleji'ndeki öğrencilerimin seçmemin sebebi gerçekten sanatsal değeri bilen öğrenciler var. Çalışmalarını gördüm. Tezhip ve minyatür konusunda da başarılı olacaklarına inanıyorum. Bu çalışmamız minyatür çalışması. Tamamıyla tezhip kullanılmamış. Tezhip ve minyatür karışımı ayrıyeten seramikte kullanılan, tabak süslemede de kullanılan bir çalışma bu. Bunların tonlarını kendimiz ayarlıyoruz, renk seçimlerini. Tamamıyla yaratıcılık oluşuyor zaten.
Evet.
Mesela şu kendi çizimim benim. Kendi çizimlerimizi de kullanacağız. Zaten öğrencilerimizin çizimleri var, gördüm, çok hoşuma gitti. Onları tezhipte kullanmayı düşünüyorum.
Fotoğraf önce büyütülüyor, ardından fotokopi kağıdı aracılığıyla baskı işlemi yapılıyor. Daha sonra kartonlara tekrar baskı yapılıyor. İşte zor ama bir o kadar da eğlenceli olan tezhip sanatı.
Elazığ'ın yöresel fotoğraflarını buldum.
Öğelerine de dikkat ediyorsunuz. Evet.
Evet, inşallah bunları öğrencilerimle de çalışacağım. Bu fotoğrafımızı A4 boyutunda ya da biraz daha A3 boyutunda büyütüyoruz. Resimler dağılmadan. Üzerine koyarak bu şekilde baskı işlemi yapılıyor. Daha sonra kartonlarımıza tekrar baskı işlemi uyguluyor. Bir resim 3 defa çiziliyor.
Öyle mi? Bayağı bir zaman alıyor.
Evet, bayağı zaman alıyor. Hem el alışıyor çizimlerde, boyama tekniğinde de rahatlık oluyor. İnşallah Elazığ'da.
Yine ters lale var burada.
Evet, ters lalemiz. Ben de burada gördüm. <laughs> Gerçekten çok hoş bir çalışma.
Evet.
Resim işlemimiz kartona geçtikten sonra boyama işlemi de tamamlandığında kenarlarımıza tığ süsleri veriyoruz ve tamamıyla güzel bir tablo çıkıyor ortaya.
Bunlar çok...
Guaj boya kullanıyoruz, su bazlı. Renklerimizde şu anda mevcut olanlar bunlar. Altın varak yerine kullandığımız yaldızımız bu. Diğer tüm renkleri de resmimize uygun olanları kendimiz seçip uyguluyoruz. Fırçalarımızı da şu şekilde göstereyim. 0 numara, çok ince.
Zeliha Taner'in hazırladığı tezhip ve minyatür eserlerinden örnekler.
Bu da 1,5 ayımı aldı. En son dediğim şekilde tezhip süslemeleri, tığ sanatı, İçeride de gölgelendirmeler, değişik terimleri var.
O kenarlıklar daha mı zor oluyor hocam?
Tabii tabii. Yani şu şekilde çok fazla kalabalık olduğu zaman objelerimiz dolayısıyla şeyleri artıyor.
Hemen arka tarafta.
Mesela bu da 2 ayımı aldı diyebilirim ve tamamlanacak, daha bitmedi.
Kenarlıklar yapılacak mı hocam?
Evet, evet.
Artık ben de anlamaya başladım baktığım zaman.
<laughs> Arka süslemesi olacak, zemin rengi.
Evet.
Ayrıyeten paspartolarımız çekiliyor.
Hı hı.
Çerçeveye veriliş aşaması toplam 3,5 ayımı aldı diyebilirim bu da.
Evet. Zor iş. Emek isteyen bir iş.
Çok zor.
Hemen yan tarafta tamamlanmış olan eserleriniz var sizin burada.
Evet.
Bunlarla ilgili bilgi verecek olursanız.
Tabii ki. Bu tezhip ve minyatür karışımı bir çalışmam oldu. Dostluk simgeleyen bir çalışma. Çok özenerek yaptım. 9 ayımı aldı diyebilirim. Yani gerçekten evet, dostluk simgeliyor.
Kuş, balık, kedi.
Kedinin yanında kuş, anka kuşu, balığımız var.
Evet, çok güzel.
Ayrıyeten seramik süslemelerin çalışıldığı bir çalışma. Tezhip çalışmamız ve minyatür çalışmamız.
Evet.
Toplam 9 ayımı aldı.
Ve bir de çayda çıra figürü.
Evet, şu anda yeni başladım ben. Geçen hafta başladım. İlk önce resmimizi büyütüp fotokopi çektiriyoruz. Baskı şeklinde kartonumuza uyguluyoruz ve renk tonlarını aynen bu şekilde çerçeve çizimlerini yapıyoruz.
Mesela hocam ne kadar sürdü? Şu an bu aşamaya gelmesi bu resmin ne kadar sürdü? Ne kadar zamanınızı aldı sizin?
Yaklaşık bir 10 günlük çalışma. Bu tamamıyla minyatür. Tezhip kenar süslemesi olacak. Çok fazla ayrıntısı yok diye söyleyeyim. Hatlar belirgin. O yüzden bir 10 günlük çalışma. Ama tamamıyla bitiş aşaması bir ayı bulacak.
Taner, öğrencileri ülke genelinde düzenlenen yarışmalara hazırlamayı düşündüklerini söyledi.
Yarışmalara sokmak istiyorum çocuklarımı.
Ülke genelindeki yarışmalara.
Evet, evet, evet. Çünkü lise denginde böyle bir çalışma gerçekten ağır. Ama çok fazla ağıra kaçmadan kendi çizimleri, basit çizimlerle bu sanatı öğretmeye çalışacağım.
Öğrencilerin durumu nasıl? İkinci hafta ama.
Güzel, güzel. <laughs> Çizimlerle başlıyoruz.
Birazdan zaten onlarla da röportaj yapacağız. Evet.
Evet, 3. haftada tamamıyla boyalama işlemine, fırça işlemine geçeceğiz.
Düzenlenen tezhip ve minyatür kursuna katılan özel Doğa Koleji öğrencileri de hafta sonlarını tezhip sanatı öğrenerek geçirdiklerini ifade ettiler.
Evet doğru, yani bu tezhip sanatına başladık. Yani ilk başta bu dendan hareketlerle başlıyoruz. Yani bir elimiz yani kıvraklığı alırsın yani çünkü tezhip şeyleri yani bu tezhip sanatı biraz zor yani. İşte öğretmenlerimizle öğrenmeye başlıyoruz yani.
Tezhipi öğrenmemiz gerekiyor. Denden hareketleriyle başlıyoruz. El kıvraklığını geliştirmemiz gerekiyor ki ileride bunları tabloya dökebilirim.
Evet.
Yani çalışmalarımız böyle.
Ön tarafta kağıtlar var. Onlar nedir?
Bunlar kopya kağıtlarımız oluyor. Bu denden hareketlerini bitirdikten sonra resmi bunun üzerine aktarıyoruz mürekkeple.
Hı hı.
Böyle bir resim çıkıyor.
Peki.
Eğlenceli. Hani ben geçen hafta dedim ki iyi ki gelmişim. Hani gelmeseydim evde boşuna zamanım geçecekti. Buraya geldiğim zamanım gayet iyi bir şekilde değerlendirebiliyorum. Bu sanatın yok olmaması için de aynı zamanda bunu öğrenerek bir katkıda bulunmuş oluyorum.
Neler yapıyoruz? Öğretmenimizin bize gösterdiği kolay, ilk önce kolay çizimlerle başladık. Düz çizgi çiziyoruz, sonra yuvarlak. Onları birleştirip işte resim çerçevesindeki etraflarını güzelce döşeyeceğiz. Arkadaşlarımızla falan çok güzel geçiyor. Yani hiç sıkılmıyoruz. Öğretmenimiz zaten bizle güzel ilgileniyor. Seviyor bizi. Yani öğretmenimiz bizle iyi geçindiği için bizim canımız sıkılmıyor. Arkadaşlarımız var falan.